Len!
Ah, Li abla. <laughs> Sen neden buradasın? Neden Cin abiyle değilsin?
Çünkü seni görmeyeli uzun zaman oldu. Biraz eski günleri yad edelim.
Hı hı.
O ikisi hızlı yürüyor. Biz çoktan geride kaldık.
Tamam o zaman. Sohbet etmeyi ben de isterim.
Bunca yıl boyunca hep ustanla beraberdin. Uzun yol kat ettiniz ve birçok kahraman tanıdın. Merak ediyorum, kalbini çalacak biriyle karşılaştın mı?
Hmm. <laughs> Abla, niçin soruyorsun bunu?
Bir erkek ve bir kadın yeteri kadar büyüyünce evlenmeli derler. Ben seni düşünüyorum.
Ben, ben kimseyle evlenmek istemiyorum.
<laughs> Daha çok gençsin. Nasıl olur da evliliği düşünmezsin? Yoksa biri çoktan kalbini çalmış olabilir mi?
Şey ben...
Len, söyleyeceğim bir şey varsa söyle. Ben seni hep kardeşim gibi gördüm. Umarım çok mutlu olursun bir gün.
Benim kalbimde biri olsa bile onun beni sevmesi pek de mümkün değil. Sırf onun yanında olabilmek bile, onu görmek bile, ona bakmak bile benim için yeterli. Çünkü biliyorum ki o hayatını bir başkasıyla paylaşmaya karar vermiş. O yüzden benim tek isteğim onun mutluluğu. Bu bana yeter.
Niçin bu kadar safsın?
Sen Cin'i koruyabilmek için Çin sarayına girdiğinde başta ben bu aptallık demiştim. Ama şimdi anlıyorum. Gerçekten. <laughs> Bak tavşan. <laughs>
Merak etme. Sen yoldaşlığını çok seviyorsun. Ben de seni bekletmeyeceğim.
Savaşçı Cin, kardeşim sarayda sürekli izleniyordu. Özgürce konuşması imkansızdı. Daha dün serbest kaldı. Özgürlüğüne yeni kavuştu. Onu fazla ciddiye alma.
Ben sadece eskisi gibi olmadığını düşünüyorum. O eski neşesi yok ve sanki benden bir şey saklıyor. Bilmiyorum. Geri dönmüş olsa da kendimi hala huzursuz hissediyorum.
O bir yıl boyunca sarayda çok şey yaşadı. Asla eskiliği olamaz.
Bir yıl yaşadı diye içindeki nefreti unutabilir mi? Bir yıl yanındaydı diye artık Yinşen onun için bir zalim değil mi?
Kendi sorunları var. Vakti geldiği zaman sana anlatacaktır.
Hangi sorunlar?
Cin abi bakın. Sonunda bir tavşan avladım. <laughs>
Tebrik ederim. Savaş sanatlarında değil, avda da ustaymışsın.
Şuna bak.
Hava kararmak üzere. Ateş yakacak bir yer bulalım.
Tamam. Gidelim.
Aptallar, beceriksizler! Koca gün oldu bulamadınız.
Majesteleri, bin askerimiz beş yüz kilometrelik Wei sınırını taramak için sahaya indi efendim. Huben Birliği de takviye maksadıyla Xianyang'ın dışında konuşlandırıldı. Bir bilgi alır almaz size ulakla haber göndereceğim.
Ben inanmıyorum. Cariyeliği çocuğunu bir kenara atacak biri değil. Üstlendiği ağır sorumluluk gereği saraydaki her aşağılanmaya dayandı. Bunu Tianming için yaptı. Böyle çekip gitmesi mümkün değil. Muhtemelen biri ya da birileri kaçırdı. Saraydan yalnız ayrıldıysa mutlaka bir şey olmuş ki Tianmin'i yanında götürmemiş. Li Jun!
Emredin.
Süt anne ve prensin başına nöbetçi dikin. Odaya bütün giriş çıkışlar adamlarının denetimi altında gerçekleşti.
Baş üstüne.
Çin sarayı sıkı korunuyor. Buradan yalnız gittiğine inanmıyorum. Bu elinde olsaydı bunu bir yıl önce yapardı.
Demek istediğiniz birinin ona gizlice yardım ettiği mi?
Hmm. Ve bu her kimse muhtemelen sarayın içinden biri.
Hı. <laughs> Yeniden bir arada olmak çok güzel. Uzun zamandır ayrıydık. Bu dünyanın en güzel şeyi.
Baksana Len. Kardeşlik yemin ettiğimiz o günü hatırlıyor musun sen de?
Elbette. Bu benden daha büyük ama benimle aynı şeyleri paylaşan bir kızla ilk tanışmamdı. Çok mutlu olmuştum.
Ben de öyle. Küçüklüğümden beri benden büyük erkeklerle büyüdüm. Sonunda senin gibi akıllı, güzel bir kızla tanıştım. Kendimi şanslı sayıyorum. <laughs> Kardeşim, beni unutma olur mu?
Ne diyorsun sen? Biz bir daha ayrılmayacağız. İstesem de seni unutamam.
Hı hı. Birbirimizi özlediğimizde gökyüzüne bakalım. Çünkü hepimiz aynı aya bakacağız o zaman. Ben inanıyorum ki ay bütün özlemleri sahiplerine iletir.
Ah, dinleyin. Bugün gelişmelerle ilgili bazı haberler aldım. Kralın birlikleri arama çalışmaları için saraydan ayrılmış.
O halde bize çok uzak bir yerde olamazlar. Askerler yakında burada olacaktır. Bir an önce buradan gitmeliyiz.
Hı hı.
Eğer öyleyse Tayhan Dağı'na gidip orada saklanabiliriz. Babamın orada kılıç talim yeri var. Küçük olabilir ama çalışmak için mükemmel bir yer. Tayhan Dağı da yılın bu zamanı çok güzeldir. Ben de bu sayede biraz avlanma fırsatı bulurum. Ne dersiniz?
Bence iyi fikir. Temel ihtiyaçlarımızı dağdaki kaynaklardan sağlayabiliriz. Şehre inmek zorunda kalmayız. Bu sayede Çin ordusu güçlü de olsa bizi bulmayı başaramaz. Beladan uzak durur, kılıç talimi yaparız. Bence en doğrusu bu. Ne dersin Lee?
Ben gitmeyeceğim.
Hı? Ama abla sen gitmezsen biz de bir yere gidemeyiz.
Seni düşündüren ne Lee?
Saraya dönmek istiyorum.
Ha? Oradan yeni çıktın. Neden dönmek istiyorsun?
Lee, yeniden bir araya gelebilmek için çok uğraştık. Ama sen dönmek istiyorsun.
Sana söylemediğim bir şey var benim.
Yinşen'e bir çocuk verdim.
Kardeşim.
Abi.
Ne diyorsun sen?
Oğlumun adı Tianming. Onun annesi olarak Çin sarayına geri dönmem gerek. Üzgünüm. Sizi kandırdım.
Yinşen... Yinşen seni... Onu öldüreceğim. Öldüreceğim!
Öldüremezsin. O çocuğumun babası. Çocuğum babasız kalamaz.
Artık Yinşen'in kadınısın değil mi? Her şeyden önce onu düşüneceksin. Neden onun lehine konuştuğun, onu kolladığın anlaşılıyor. Ona olan derin nefretimizi unuttun mu? Ustamızın verdiği o büyük mücadeleyi.
Unutmadım. Dedemin dileğini asla unutmam. Ama bu benim elimde değil. Dedemin arzusunu asla gerçekleştiremem.
Git buradan. Yıkıl karşımdan!
Cin abi.
Kendine iyi bak.
Li abla. Li abla. Li abla.
Kardeşim, lütfen sakin ol.
Li abla gitme lütfen. Li abla. Li abla. Li abla. Niçin Çin sarayına dönmek zorundasın?
Çocuğum için. Cin için. Oraya dönmem gerek.
A- anlamıyorum. Çin kralının çocuğu olsa da onu oradan çıkartabiliriz. Cin abi onu kabul edecektir. Ben de ona bakmana yardım edeceğim.
Len, senin olduğu gibi benim de bir kaderim var. Hatırla, nerede olursak olalım hep aynı aya bakacağız, bunu biliyorsun. Öyle değil mi?
Gitmene izin vermiyorum abla. Seni rahatsız eden bir şey varsa söyle. Ben sana yardım edebilirim. Bu her neyse birlikte çözüm bulabiliriz.
Len, ben gidiyorum. Sözümü dinle. Cesurca yoluna devam et, endişelenme. Sen sonsuza dek mutlu ol. Şimdi söz ver bana.
Lia abla! Cin abi! Cin abi! Cin abi! Lia abla gerçekten gidiyor. Git durdur onu.
Demek bunu biliyordun. Çin kralından çocuğu olduğunu.
Kardeşim, düşündüğün gibi değil.
Değilse sen söyle ne o zaman? Gerçeği sen söyle bana.
Ben, ben...
Sen de beni hep kandırdın. Beni beklettin, umut verdin. Umutlarımı ve özlemimi bana geri verin. İkiniz de beni kandırdınız.
Kardeşim, sen sakin ol. Onu bulup getireceğim.
De!
De! Kardeşim! Hmm. Kardeşim, neden yaptın bunu?
Saraydan ayrıldığımızdan beri geri dönmeye karar vermiştim.
Ne?
Eğer böyle kaçarsak Yinşen bizi dünyanın öbür ucuna kadar takip eder. Çin'in elindeki güçle bunu yapması zor da değil hem. Ama benim çocuğum Tianming hayatı boyunca oradan çıkamayacak. İzole yaşayacak. Böylesi bir yaşam masum bir çocuk için çok acımasız, bu korkunç. Haksızlık bu.
Bir adım sonrasını çok düşünmüşsün. Planın ne? Bunu sonsuza kadar cinden saklamak mı? Tianming onun oğlu.
Onun kişiliğini biliyorsun. Özoğlunun sarayda olduğunu bilse asla geri durmaz. Canı pahasına onu kurtarmaya çalışır, biliyorum bunu. İkimiz de çok iyi biliyoruz. Dışarıdan birinin Çin sarayına girmesi çok tehlikeli. Buna bir de çocuğu çıkarmasını ekleyelim. O yüzden durdurmazsak onu. Kendi oğlunu bir daha hiç göremez. Bu ölümden daha beter değil mi?
Ama o seni yanlış anladı. Şimdi bütün bu acıya tek başına katlanmak zorundasın.
Acıyı bir kişinin çekmesi, o acıyı herkesin paylaşmasından iyidir.
Abi, saraydan ayrıldıktan sonra bir şeyin farkına vardım ben.
Neymiş o?
Len Cin'e aşık. O Cin'i çok seviyor abi. Biliyorsun Len, küçüklüğünden beri savaşçı Gani ile dünyayı dolaşmış. Cömert ve çok akıllı. Düşünüyorum da Cin'le beraber olursa eğer kılınç tekniğinde ustalaşmasında yardımcı olabilir. Bu iyi bir şey değil mi abi? Cin'in tek bir arzusu var. Dedemin dileklerini yerine getirmek. Tianmin'in varlığını öğrenirse bu onu kaygılandırır. Elini kolunu bağlar. Abi, söz ver bana. Cin'in gerçeği öğrenmesine izin vermeyeceksin.
Sanmıştım ki seni saraydan çıkarmakla doğru olanı yaptım. Daha çok acı çekeceğini düşünmemiştim. Dediğin gibi. Len'in Cin'i beğendiğini ben de fark ettim. Ama düşündüm ki bazı insanların kaderi böyle çiziliyor. Birini tüm kalpleriyle severler. Karşılık görmeseler bile bunu asla dert etmezler. O kişinin yanında olabilmek onlar için yeterlidir. Fazlasını beklemezler.
Eğer harem içinden biri Lady Lee'nin kaçmasına yardım ettiyse, bu kişi de şu an Lady Lee ile beraber saray dışında olmalı. Meng,
Emredin.
bir bak bakalım. Bu son birkaç gün içinde hizmetkarlardan kimler harem dışındaydı araştır.
Hemen baş üstüne.
Sen, Şaobay, sen de askeri birlikleri ve kraliyet muhafızlarını araştır.
Baş üstüne.
Hıh. Bu Lady Lee daha önce planlarımızı bozmuştu. Bu şansı iyi kullanıp ona hak ettiği dersi verelim. Benimle gelin.
Kardeşim! Kardeşim!
Ben saraya yalnız dönüyorum. Yinşen'in bana zarar vermeyeceğine inanıyorum. Lütfen bir daha saraya geri dönme abi. Senden ricam benim için Cin'e iyi bakman. Bu bana yeter. Beni özlemeyin. Li.
Bunu hiç hayal etmedim. Lübuvi'nin cesaretini kaybedeceğini düşünmedim. Çu devleti danışmanlık teklif etti. Bu onu heyecanlandırmadı. Ama majestelerinin yazdığı bir ferman bu utanç verici intihara yetti. Böyle bir şeyi ben asla beklemiyordum.
Majesteleri Lord Lubuvi ile ilişkisi olan hizmetkarların Çin'den ayrılmasını buyurdu. Lubuvi'nin iltifatına ve korumasına mazhar olan, ondan güç ve mevki elde eden herkes korku içinde. Ölümün kapıda olduğunu düşünüyorlar.
Lübuvi'nin kurduğu bütün bağlantılar son bulmuş görünüyor. Bundan sonrası için Çin devletiyle yakın bir bağ kurmak önemli. Devletin çıkarlarını böyle koruyabiliriz.
Hmm. Ana kraliçem, Nazır Chang Pinchun için ne düşünüyorsunuz? O Chu'nun büyük aileleri Mi ve Shong'un bir ferdi. Eski kralın oğullarından biri.
Chang Pinchun, o burada, Çin'de doğdu, Çin'de büyüdü. Kralın varislerinden olsa da Çu devletimizle ilgisi yok. Yıllar önce Çin'e döndüğünden beri Bir gün bile Chu devletiyle ilgili soru sormamıştır. O tarafımıza çekebileceğimiz biri değil.
Hmm.
Aa, dur. Yeni atanan danışman adı Lisi. Atama emri kayıtlarında gördüm, Chu devletinden.
Lisi?
Lisi, Lübuvi'nin hizmetkarıydı. Geçici nazırların görevden alınmasını önerdiğinde majestelerinin güvenini kazandı. Hamlemizi Lisi üzerinden yapalım.
Anlıyorum. Onu yoklaması için birini gönderirim.
İyi olur.
Söyle bana. Sana orada nasıl davrandı?
Bana kötü davranmadı.
Lady Lee majestelerinin gözdesi. Kral bu gece yine Lady Lee'nin odasına gitti.
Saraya dönmek istiyorum.
Yeniden bir araya gelmek için çok uğraştık. Ama sen geri dönmek istiyorsun.
Ben Yinşen'e bir çocuk verdim.
Onu öldüreceğim!
Öldüremezsin. O çocuğumun babası. Çocuğum babasız kalamaz.
Artık Yinşen'in kadınısın değil mi? Her zaman önce onu düşüneceksin.
Cin abi, söyleyeceğim hiçbir şey seni teselli edemez. Ama Li abla saraya girmekle büyük bir fedakarlık yaptı. Sonra bizi görebilmek için binbir güçlüğü aşmayı göze aldı. Belli ki sorunları var.
Meselesi ne olursa olsun önemli değil. O beni seçmedi. Çin kralının yanına dönmeyi tercih etti.
Ne?
Verdiği bu karar benim için yeterli.
Wow!
Han Shen abi.
Kardeş Çin.
Dur yapma.
Neden döndün buraya?
Lee sana bakmamı istedi.
Ben çocuk değilim. Kimseye ihtiyacım yok.
Kardeşim, ne dersen de Li'nin yaptığı her şey senin içindi.
Buna inanmıyorum. Eğer gerçekte dediğin gibi olsa, her şey benim iyiliğim içinse, niçin bana doğruyu söylemiyor? Kralını bana kıyasla daha güvenilir bulduğu için mi? Benim nasıl biri olduğumu bilmiyor mu o? Abi, bir yıl o sarayda kaldın. Bu sadece kardeşini korumak için miydi?
Ne demek bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.